Herkese merhaba arkadaşlar. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünlere birlikte bakalım. yirmi bir santim ölçüsünde üç D led aydınlatmanın fiyatı kırk dokuz doksan beş. Ayarlanabilir askılı organizerin fiyatı dokuz doksan beş. yirmi beş santim ölçüsünde büyük boy kasenin fiyatı dokuz doksan beş. sekiz parça çelik tencere seti beş yüz doksan dokuz lira. Lam markasından iki yüz yirmi beş C C'lik üçlü su bardaklarının toplam fiyatı on altı doksan. Silikon tabancası otuz dokuz doksan beş. Farklı renk seçenekleri olan kaydırmaz tepsilerin tanesi on dört doksan. Bulaşıklık dokuz doksan. Tek kişilik yatak örtüsünün fiyatı yüz on dokuz lira. Bebek nevresim takımı seksen dokuz T L. bir nokta sekiz litrelik mikrodalga tencerenin fiyatı on doksan. Dekoratif ahşap mutfak saati yirmi dört doksan. Hisar yedi parça granit gold tencere seti iki yüz doksan dokuz lira. İkili borosilikat cam kahve seti yirmi üç buçuk lira. Papilla Rosetta desenli tencere otuz santim ölçüsünde iki yüz altmış dokuz lira fiyatı. Üçlü metal saklama kapları sekiz yüz mililitre ölçüsünde toplam fiyatı on dört doksan. L G Q altmış cep telefonu üç gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızası var, üç bin yüz kırk dokuz doksan fiyatı. İkili porselen fırın kabı yirmi dokuz doksan. Plastik kedi modelli kağıt havluluğun fiyatı altı doksan. Kristal kase sekiz doksan. seksen çarpı yüz elli santim ölçüsünde kaymaz tabanlı mutfak halısının fiyatı altmış dört doksan. dört farklı renk seçeneği olan ayarlanabilir dolap içi rafın tanesi on bir doksan. iki katlı masaüstü plastik organizer dokuz elli. Çift kişilik mikrofiber yorganın fiyatı yüz seksen dokuz doksan. Silikonlu yastığın fiyatı otuz beş buçuk lira. Papilla balık ve gözleme tavası otuz santim ölçüsünde yüz kırk beş lira fiyatı. Sebze desenli mutfak önlüğünün fiyatı on üç doksan. Kabartma rakamlı duvar saati yirmi dokuz doksan beş. Seramik el kahve değirmeni iki cam kavanozlu elli dört doksan beş fiyatı. İste gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara yazıyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sıradaki ürünümüz mini çorap hurcu. dört farklı renk seçeneği var. Tanesi yedi buçuk lira.
Pomponlu el yüz havlusu on iki doksan beş. Paşabahçe'den otuz iki santim ölçüsünde patisserie servis tabağı altmış dört doksan. Pilav süzgecinin tanesi sekiz doksan. yirmi dört santim ölçüsünde derin çelik tencerenin fiyatı iki yüz seksen lira. bir litre hacminde bambu porselen tuz kabı kırk iki doksan. Nehir markasından doğal taş tencere on altı santim çapında dokuz santim derinliği var, iki yüz elli T L fiyatı. Sarımsak soyucu silikon rulo dört doksan. Gravür taşlama seti toplam iki yüz parça, fiyatı yüz doksan dokuz lira. Pratik zeytin delme çizme aparatı on dokuz doksan. on üç buçuk santim ölçüsünde şeritli beyaz porselen kase on dört doksan. Metal dekoratif vazonun fiyatı kırk dört doksan. Dörtlü ekmek kızartma makinesi iki yıl garantili iki yüz doksan dokuz lira fiyatı. beş yüz mililitrelik neon ölçü kabının fiyatı on dört doksan beş. Uzayabilen çekmece içi kaşıklık yirmi dokuz doksan. Farklı renk seçenekleri de olan üç bölmeli diyet saklama kaplarının tanesi on iki doksan beş. Sarımsak ezeceği veren de on iki doksan beş. Çanta içi düzenleyicinin fiyatı on dört doksan beş. Bambu tabaklı çay seti toplam on sekiz parça yetmiş dört doksan fiyatı. beş farklı renk seçeneği olan paslanmaz patates ezici tanesi dokuz doksan. altı yüz C C'lik desenli kapaklı bardağın fiyatı otuz dört doksan beş. Plastik konserve kavanoz hunisi altı doksan beş. Schafer tost makinesi altı dilim ekmek kapasiteli beş kademeli ısı ayarı var, bin yedi yüz elli watt gücünde, fiyatı beş yüz doksan dokuz lira. Lamarka Aria serisi altılı meşrubat bardağının toplam fiyatı doksan lira. Bambu altı kişilik kahve takımı seksen dört doksan. Zümrüt granit çaydanlık üst demlik bir nokta iki litre, alt suluğu da iki nokta üç litre, iki yüz kırk dokuz doksan fiyatı. Çift kişilik uyku seti iki yüz doksan dokuz lira. Softy pamuklu bebe battaniyesinin fiyatı yüz on dokuz lira. Yedili organik bebek ağız mendili on dokuz doksan beş. İste gelsin diyoruz. Sizlerden de bir beğeni bir yorum istiyoruz. Değerli arkadaşlar, videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimler kısmından tümünü seçmeyi unutmayın. Sıradaki ürünümüz dört katlı metal sebzelik, fiyatı otuz dört doksan beş. Farklı renklerde saç fırçaları, tanesi on iki doksan beş. yirmi iki santim ölçüsünde Emaya lüks fritöz toplam üç parça, fiyatı yetmiş beş lira. Beşli seramik mermer desenli banyo seti seksen dokuz doksan.
Beton matkap ucu seti toplam sekiz parça, fiyatı yirmi dört doksan beş. yüzde yüz pamuktan yapılmış bebek müslin çok amaçlı battaniyenin fiyatı otuz iki doksan beş. Mama tabağı kaşık çatal seti yirmi dört doksan beş. Çek çek araba mutfak seti toplam on sekiz parça, bu oyuncağın fiyatı altmış dokuz doksan beş. Lale baskılı masa örtüsü yüz altmış çarpı iki yüz yirmi santim ölçülerinde, fiyatı yirmi dokuz doksan beş. otuz yedi santim çapında yuvarlak tepsinin fiyatı kırk dokuz doksan. dört parça soyacak bıçak seti yirmi dokuz doksan beş. iki katlı metal meyveliğin fiyatı otuz dört elli. Porselen desenli şekerlik otuz yedi buçuk lira. on litre iç hacmine sahip antrasit kapaklı kutuların her birinin fiyatı yirmi dört doksan. iki parça kek fanusunun fiyatı yetmiş iki doksan. Metal sunum sepeti otuz dört doksan. Ahşap ayaklı pufun fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Farklı renk seçenekleri de olan limon sıkacağı sekiz doksan. Ceviz ağacından yapılmış yuvarlak kesme ve sunum tahtasının fiyatı kırk altı doksan beş. Aile bornoz takımının fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. iki parça pasta servis seti kırk dört doksan beş. Bambu baharat seti toplam yedi parça kırk dört doksan fiyatı. Videomuzun son ürününe geldik arkadaşlar. Dörtlü baskılı hurç, iki farklı ölçüde ikişer adet olan bu ürünün toplam fiyatı kırk dört doksan. A yüz bir marketlerine gelebilecek ürünleri beraber inceledik. Gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlara yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın.